Oh, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha gelecek olan da masalarım varmış. Böyle hafif hafif takılacağım. Bu arada Bursa'da Medya ailesi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Nasılsınız? Bak girebilenler nasıl giriyor değil mi? Medyacı olarak. Bazı medyacıları sokmadığımız için kızıyorlarmış.
Öyle herkesi sokmuyor.
Sebebim, sebebim gene aynı. Asla insan değil, beni çekeceğiniz zaman rahat rahat çekebilirsiniz. Çünkü herkesin bir özel hayatı olduğu için özel hayata e, saygım olduğu için genellikle izin vermiyorum. E, bu benim için çok önemli. Hatta geçen çekimler sırasında da e, kimdi? Üstündü galiba, Üstün Bey. Çok güzel röportajını da gerçekleştirdi. Kalabalığı alsa da insanları öyle bir buğulamış ki kim hayatta tanımazsın, hayatta görmezsin. Öyle daha güzel. Özel hayata saygım olduğundan siz de öylesiniz zaten. O yüzden de Özlem abla dediğimi biliyorsun. Direkt sana kapılar açık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza, yüreklerinize, kalplerinize sağlık. Değerli misafirlerim hoş gelmiş.